Selamlar herkese. New York Times'ın yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört tarihli Sudoku'su. Günlük Sudoku çözümlerimiz devam ediyor. Siz de çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Oradan bu Sudoku'ya ulaşabilirsiniz. Dedik ve şöyle bir inceliyoruz. Ne var ne yok. Her zaman yaptığımız gibi. Hemen görmüşken mesela sekizinci satırda yedi buralara gelemiyor. Demek ki bu hücre yedi olacak. Bunu bir yazalım. Başka diyebileceğimiz, yazabileceğimiz bir şey var mı? Aa, yediler çok fazla. Başka ne var? Şöyle fazla. Altılar var. Evet, şu aşamada bir şey göremedim. Birlerden not tutmaya başlayalım. Şunlardan bir tanesi bir olacak. Şöyle bir. Tamam, iki diyebiliriz. Şunlardan birisi ikidir. Böyle iki olur. Ve başka da yok. üç dedik. Şunlardan bir tanesi üç olacak. Şöyle üçtür. Şunlardan birisi üç olur. Böyle üç olacak. Ve evet. dördü incelersek dörtte pek bir şey yok gibi. Evet, görmüşken hemen yazalım. üçüncü satırda sekiz buralara gelemiyor. Demek ki bu hücre sekiz olacak. Görünce hemen yazacağız. Böyle beştir. dörtte bir şey yoktu. beş diyelim. Şunlardan bir tanesi beş olmalı. Böyle beş olur. Şöyle beş. Ve bunlardan birisi beş. Evet. altıyı incelersek buranın altı olduğunu gördük. Şöyle altı. Şunlardan birisi altıdır. Bir de buralar var.
Başka da galiba yok. yedi böyle. Böyle. Şu iki hücreden birisi yedi olacak. Şöyle sekiz, şöyle sekiz. Evet, bir de dokuza bakalım. Bunlardan birisi dokuzdur. Şöyle dokuz olur. Bu iki hücreden birisi dokuz olacak. Üçüncü satırdaki dokuza bakarsak burası olamıyor. Demek ki üçüncü satıra göre de bunlardan birisi dokuz ol-, olmalı. Peki başka ne var? Evet, şunlardan birisi dokuz olacak. Galiba başka da yok. Çok bir şey elde edemedik. Şimdi üçüncü satıra bir bakalım. Eksik rakamlar üç, dört, beş ve dokuz. dört, beş olmaz. Şöyle üç, dört. Az önce şuraya bir bakmıştım. bir, beş, yedi, sekiz, dokuz ve üç, dört eksik. Buraya bir, beş, yedi, sekiz, dokuz gelemediğine göre üç, dört gelmeli. O zaman burada da üç, dört var. O zaman ne olacak? üç, dört çiftinden dolayı burası üç olamaz. Şimdi orta kutuda üç artık bunlardan bir tanesi. Şuradan üçleri sildik. Geriye sadece burası kalıyor. Şimdi üç, dört çifti varsa geriye bir, altı ve yedi kalır. bir, yedi gelmez, o zaman altı olacak. Şöyle altı. Buralarda bir, yedi olarak paylaşır. Tamam. Şu renkleri bir ayıklayalım, temizleyelim. Şimdi ne kaldı? Mesela orta kutuda iki, üç, dört ve beş mi kaldı? iki, üç, dört ve beş. iki, üç gelmez, ya dört ya beştir. üç, dört, beş, dokuz.
Nereye baksak? iki, üç, sekiz, dokuz. Burası üç, dokuz olmaz, ya iki ya sekiz. beşinci satırda neler var? iki, dört, sekiz ve dokuz eksik. iki ve dokuz oluyor. bir, iki, üç, yedi, altı, yedi, dokuz. bir, iki, üç, altı, yedi ve dokuz. Şöyle iki, üç, dokuzdur ve evet iki, üç, dokuz üçlüsü var. Burası üç olamaz. O zaman birinci kutuda üç bunlardan birisidir. Yani bu hücre üç olamıyor. dört olacak. Şimdi iki, üç, dokuz üçlüsünden üç sadece burada olduğu için burası üç diyeceğiz. Aa, tamam. Başka da beş ve dokuz ikisi de buraya geldiği için burada bir beş dokuz çifti vardır. Ne kaldı? bir, iki, dört ve altı kaldı. bir, iki, dört, altı. Şunlardan birisi dört. dokuz böyle. Mesela şuraya bir bakalım. Eksik rakamlar iki, dört, altı ve sekiz. iki, dört, altı gelemez. Demek ki sekiz gelecek. Şimdi sekiz böyle. O zaman burası sekiz değildir ve geriye sadece burası kaldı. Şimdi dokuz, B, evet beş ve dokuz ikisi de buraya geliyor. Yani burada beş dokuz çifti var. O zaman bir bunlardan birisi olduğu için sekizinci satırda buralar bir olamıyor. Şu ikiliden bir tanesi birdir. beş dokuz çifti var. Buraya ne kaldı? bir, dört ve yedi. Evet, buraya bir, dört, yedi gelecek. Geriye kalan üçlü de iki, üç ve sekiz olmalı. üç, sekiz gelemez. O zaman burası iki. Şöyle, evet. beş artık böyle, üç böyle, bir de böyle.
beş nerede? Burada. Buralar bir yedi çiftidir. Burası bir olamaz. altı kaldı. altı böyle artık. bir böyle. Aa, üç ve dokuz kaldı. dokuz gelmez. üç gelecek. Burası dokuzdur. dokuz sadece burada var. dokuz sadece burada. yedi de böyle. Evet. Benzersiz dörtgenden dolayı oluşmaması için burası iki ve dört olamaz. iki ve dört olamayacağı için geriye sadece sekiz kaldı. dört, altı, şöyle altı, dört, bir, iki yazalım. dört böyle, dört böyle, iki böyle. Buraya da üçü yazdığımız zaman Sudoku'yu tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.